Sayın Devlet Bahçeli'nin de bir açıklaması vardı. İran'dan sonra sıra Türkiye'de.
E bunu İsrail yetkililer söyledi zaten. Şimdi e, ama şöyle bir gerçek var. Ben Tayyip Bey'in bu iki ileri bir geri, bazen bir ileri iki geri e, siyasetini pek e, tasvip etmiyorum. O kadar boş zamanlarda iddialı sözler söylüyor ki, mesela Gazze ile ilgili çok iddialı sözleri vardı. Gazze'li bir takım ileri gelenler Tayyip Bey'in sözleri üzerine çok cesaretlendiler ve çok cesur hareket ettiler. Sonrası malum. Büyük bir hüsran yaşadılar. Oradaki bir hocanın, bir imamın isyanı var. Ey Tayyip Bey diye başlayan bir isyanı var. Hani neredesin diyor. Bize söz verdin diyor. Biz seni bekliyoruz. Hani açız diyor. Yokuz diyor. İsrail vuruyor, Amerika vuruyor. Siz niye gelmiyorsunuz diyor. E şimdi siz tutar e, iç politikaya bunu e, kendi geleceğiniz için bir malzeme yaparsanız dönüp halk Türk halkına ey Türk milleti Gazze kaybetmemelidir. Filistin davası bizim davamızdır. Bize oy vermez. Biz kaybedersek Filistin kaybeder, Gazze kaybeder derseniz sonra da Gazze kaybederken siz kazanırsanız işte onun ceremesini bütün oradaki masum halk çeker. Şu an onda olduğu gibi. Yazık yani.